Furki.
Evet.
Furki. Furki gel.
Evet.
Bu ne?
Evet.
Merhabalar.
Boss.
Hadi. Bekle, işaret sıkacağım, kafasına sıkacağım, dur. Sıkayım mı?
Patlayıcı, patlayıcı koyacağım ona. Dur, patlayıcı koyacağım.
Sıkayım mı? Dur dur.
Yok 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 yok, dur dur bekle patla.
Çık çık çık.
Lan dur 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 dur.
Bir, iki, üç, beş at.
Sık.
At sen at. İlk önce sen at, ben sıkacağım. Ben sıkarsam koşmaya başlar, at.
Bak şimdi. Oğlum kötü yere gitti ya.
Dört. Güzel güzel. Ama seni siktim, yaktım onu. Bak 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 bak. Nasıl yanıyor, bak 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 bak. Bak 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 bak. Koşuyor vuruyor bak, koşuyor vuruyor, dikkat et, çık. Ha senin amına koydu o.
Oha.
Amına koydu senin. Ben dedim sana.
Ne yapıyor?
Baba olduğu yerde koşuyor bu.
Yeni hayvan keşfedilmiş.
Bu mu?
Ha, bug'a girdi lan o. Bence.
Molotof suyun içine gitti lan.
Oğlum.
Oğlum seni var ya malamar etti o. Kafasına kafasına atıyorum bak şu an.
Bak.
Yedi kafayı. Bekle bekle, tuzağa çek, tuzağa çek, tuzağa çek, tuzağa çek, tuzağa çek, tuzağa çek.
Oğlum ya.
Bu tuzağa çek, bu tuzağa çek.
Aynen biliyorum.
Evi kıracak, gidecek, evi kıracak bizim ya.
Dur dur dur. Sapanla ona vuracağım şimdi, dur.
Vur.
Bekle bekle. Dur. Vurdum, gördün mü bak.
He.
İşlemedi ama piçe.
Bekle, bir tane daha molotof yaptım. Atacağım şimdi kafasına, yakacağım onu. Bak şimdi bak, bak izle. O, beni, beni, beni vurdun, beni vurdun. Bir şeyler daha geliyor.
Aa, deliler de geldi.
Tavşan kovalıyor beni, anasını satayım, dur.
Amına kodumun götü.
Ne koydum onun, bak nasıl yanıyor bak. İzle izle izle. Bak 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 bak. Kafasına kafasına atıyorum okları bak. Öldü.
Sen ne bağırıyorsun?
Öldü. Öldü öldü gel. Gel bu öldü.